Dizi Yildizleri kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Başarılı oyuncularımız, sevilen oyuncularımızla ilgili güzel, romantik, aşk dolu karelerimiz geldi değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip YouTube kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Başarılı oyuncularım Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz değerli izleyicilerim? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın. Değerli YouTube kanalımızın izleyicileri.